Denizde yüzerken bir köpek balığıyla karşılaşsak ne yapmalıyız? Yani arkadaşlar, yapacak pek bir şey yok bence ama bakalım.
Denizde yüzerken bir köpek balığıyla karşılaşacak olsanız ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Burnuna vurun.
Oğlum, ben öyle bir pozisyona girsem muhtemelen kalp krizinden ölürüm zaten.
Saçmalamayın. Siz yumruk atana kadar o ani hareketle korkuttuğunuz köpek balığı sizi ısırabilir. Öncelikle zor biliyorum ama sakin kalın ve çırpınmayın.
Şuna bak ya.
Yüzeyde çırpınan bir nesneyi köpek balıkları yaralı ve kolay bir av sanıyor. Zaten nereye kaçacaksınız? Köpek balıkları Michael Phelps'ten bile iki kat hızlı yüzebiliyorlar. Kaçmaya çalışmak yerine hareketsiz kalıp varsa paletlerinizi köpek balığına doğru açmanız ve onunla göz kontağı kurmanız gerekiyor.
İmkansız. Bütün panik atak başlar benim bak. Şunu yapabilmek yani.
Bu kendinizi savunabilecek üst düzey bir avcı olduğunuz mesajını veriyor. Eğer köpek balığı üzerinize gelmeye devam ederse
Baksanıza şuna. Şurada bir yumruk çekeceğim buna zaten. <laughs>